Al onu, ben de abiye bırakayım bunu. Abi, aleykümselam. Abi şöyle arabayı park et. 2 saniye beni beklesene be.
Tamam.
Mal alayım içeriden. Yani şunun başına tut. Yalnız şey yaptı bunu. Açılmasın abi.
Tamam abi.
Dikkat. Abi bekliyor.
Ne var bunun içindeki?
Ha?
Bunun içinde ne var?
Abi açılmasın.
Ne var bunda ya?
Tut abi, tut tut tut. Tut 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 abi. Tutsana abi. Ne oldu, korktun mu? <laughs> Niye çıkarttın abi? Ya gerçek olsaydı?
Bilmem ben. Ben bilmem bunu. <laughs>
<laughs> Çabuk gel ha. Pardon bakın 2 dakika şunu tutabilir misiniz? Eşya alacağız da içeride.
Çabuk gel, ben taşıyamam onu.
Tamam tamam. Açılmasın, şöyle tutarsanız sevinirim. Ben geliyorum şimdi.
Ece. Ece çok korkuyorum. Kanka bu hayvan. Ece. Kanka bu hayvan.
Rahat Adam.